Vazgeçerim. Gerçek Tanrı'nın kitabı acaba nerede diye aramaya başlarım. Ya da vazgeçerim derim ya Tanrı manı demek hepsi boş işler bunlar. Yalan işler. Vazgeçerim, normal bu dünyadaki yaşamımı devam ettiririm. Ama eğer öyle bir şeyler yoksa işte o zaman kalkıp da Tanrı'ya iftira atamam. Değil mi? Yani şer atmak diyorum ya insanlar. Olmaz, doğru değil. Evet. Devam ediyoruz. Ve size e, bu ayetlerin hepsini bir kez söyleyeceğim. Ve o söylediğim ayetleri lütfen herkes kontrol etsin. Şimdi bu videoyu dediğim gibi başka yerde, şimdi burada yazamazsınız, yani hızlı olamazsınız vesaire. Veya işte o seyrederken yazamayabilirsiniz. Ama videolar beşer dakikaya bölünecek. Beşer dakikaya bölündüğünde e, bu şu anda elli dakika. elli dakika sonrasına bakarsanız, şimdi saat dört buçuğu gösteriyor çünkü üç buçukta başladık. elli dakika sonrasındaki videoya bakarsanız ona göre dokuzuncu veya onuncu video olabilir. Ben şimdi şey yapacağım, söyleyeceğim size. Yaratılış kitabı dokuzuncu bölüm dördüncü ayet. Bakın Yaratılış kitabı dokuzuncu bölüm dördüncü ayet. Levi kitabı üçüncü bölüm on yedinci ayet. Yine Levi kitabı yedinci bölüm yirmi yedinci ayet. Yine Levi kitabı on yedinci bölüm onuncu ayet. Yine Levi kitabı on yedinci bölüm onuncu ayet. Yine Levi kitabı on yedinci bölüm on ikinci ayet ve Kanun Tekrarı kitabı on ikinci bölüm on altıncı ayet ve yine Kanun Tekrarı kitabı on ikinci bölüm yirmi üçüncü ayet. Yine Kanun Tekrarı kitabı on ikinci bölüm yirmi dördüncü ayet. Yine Kanun Tekrarı kitabı on ikinci bölüm yirmi beşinci ayet ve yine Kanun Tekrarı kitabı on beşinci bölüm yirmi üçüncü ayet. Yine Levi kitabı yedinci bölüm yirmi altıncı ayet ve yine Levi kitabı on yedinci bölüm on dördüncü ayet ve yine Levi kitabı on dokuzuncu bölüm yirmi altıncı ayet. Bu saydığım ayetlerin tamamı Tanrı'nın kan yemekle alakalı veya kan içmekle alakalı, gerek insan kanı olsun, gerek hayvan kanı olsun, havadaki uçan kuşlar da dahil, sürüngen hayvanlar da dahil. Yani e, şey yılan olur, şu olur, bu olur vesaire. Hepsi dahil olmak kaydıyla tamamen kanla ilgili olan her şeyi yasakladığını söylüyor. Bakın dikkatinizi çekerim, bu önemli. Çiğ et de dahil. Çünkü çiğ et de kanlı oluyor biliyorsunuz değil mi? Pişmemiş çiğ et. Yani evet. Aslında biliyor musunuz kanlı et niye diyor Tanrı? Şimdi eğer ki siz eti e, mesela diyelim hayvanı kesiyorsunuz, kanı akıtıyorsunuz ya, bütün damarlarda kan boşalıyor. Biliyor musunuz? Bütün damarlarda kan boşalıyor. Biliyorsunuz ki etin içinde de zaten kılcal damarlar falan var. Yani ondan komple boşalıyor. O yüzden de yani ne oluyor? O zaman kanlı et olmuyor. Tamam mı? Ama siz Hayvanı hemen ondan sonra kesip, keser kesmez hemen hayvanı iki dakikada, yani hiçbir kanın boşalmasına bile izin vermeden anında parçalayıp anında çiğ çiğ onu yemeye kalkarsanız ne yapmış oluyorsunuz? Kanlı et yemiş oluyorsunuz. Bu da ne demek oluyor? Aslında siz kan yemiş oluyorsunuz. İşte Tanrı bunu bile yasaklamış ya. Bunu bile yasaklayan Tanrı'ya nasıl bir iftira atılabilir ki yani? İşte efendim bunların inancı bu. Nasıl diyebilirsiniz ya? İnsanda azıcık bir utanma olmalı değil mi? Yani o yüzden de ben bu kitabın içerisindeki Tanrı'nın özellikle kan içmek ve kan pişirip yemek veya kanlı et yemekle alakalı on dört tane size kitabın değişik yerlerinden ayetleri söyledim, sıraladım. Tamam mı? Bunlar kesin olanlar, net olanlar, Tanrı'nın affetmediği ayetler. Bir de böyle bununla ilgili yumuşak ayetler de var ama şu manada yumuşak, ha, yemekle alakalı değil. Yani işte engel olun, bilmem ne vesaire, bu tür şeyler var. Ama bir de bunlar ne? Bu size söylediklerimin hepsi kesin. Yani böyle cezalı olan durumlar, cezalı. Anladınız mı? Yani Tanrı nefret ediyor kan yiyen insanlar. Düşünün. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bununla ilgili şimdi bu şeyle alakalı yere size bakacağız. Hani demiştim ya, işte e, Tanrı insanların yani memleketine, şuyuna buyuna, devletine, şuna buna bakmaz diye. Evet, bununla ilgili olan bir yerimiz var. Yuhanna kitabı üçüncü bölüm on altıncı ayetten yirmi birinci ayete kadar bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle söylüyorum. Çünkü Yuhanna kitabı on altı, üçüncü bölüm on altıncı ayetten başlıyoruz okumaya. yirmi bire kadar okuyacağız. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiç